Peki bugün şampiyonu izledik.
Güzel bir lig olacak.
Şampiyonun yumuşak karnı var mı sizce? Yani geçen sene, bu sene
Avantajları tabii rakibe şimdi şu var.
Şampiyonlar Ligi mesela inşallah gruplara kalırsa Başakşehir'de gördük bunu. Beşiktaş'ta gördük. Sergen Yalçın yaşadı.
Bir tek Türkiye'de konuşuluyor bu. Hatta Jesus da söyledi. Tek kulvara düşmekten ama bir tek onu söylemiyor biliyor musun? İnşallah eleniriz demiyor biliyor musun?
Pereira aynısını söyledi. Haftalarca yazıldı, çizildi, o da var yani, onu da unutmayalım.
Ben büyük kulüplerimizin çarşamba pazarı oynamasından yanayım açıkçası. Günümüz futbol artık öyle oldu. Bunu adapte olma, ben oyuncu olarak kendi adıma söyleyeyim. Çarşamba pazarı oynamaktan daha keyif alırdım. Kaldı ki bizim dönemimizde Avrupa maçları daha azdı, uluslararası maçlar. Ama ben oyuncuların hafta içi hafta sonu, tabii ki bu yılki parantezi tekrar açmak lazım Dünya Kupası'nı.
40 günlük arayı.
Evet.
Bir de tabii orada hamle şansı daha fazla olabilir kulüplerin.
Yani şu var, ya oh be Trabzon şampiyon oldu böyle bir rahatladı herkes falan değil. Trabzon takımın bu kadrosu rahatlamaz. Trabzon'da şimdi Anadolu kulüplerinden biraz farklı CV'ye baktığın zaman Trabzon'un hedefi ya bu sene olmasak da ne yapalım geçen sene olduk ya değildir.
Tabii. Tabii her zaman öyle.
Hem büyük camia olduğu için taraftarı da oh, oh be olduk ya rahatladık gibi görmez. Zaten kadro yapılanmasına baktığımız zaman biz bir daha istiyoruz diyor.
Yani sanki bir derinlik, şimdi bakıyorum. Biraz önce sordunuz hocam.
Şampiyonlar Ligi'nde
Doğucan, Yusuf Erdoğan var. Genç Ahmetcan yine. Kerem, hani oyuna girmeyenlere bakıyorum. Emrehan. Yani şimdi tabii evet tabii Hamşik mesela birkaç hafta yok.
4 oyuncu da kadroya girmemişti. Problem yani bir Hamşik daha tabii canım.
Çok önemli. Değil mi? Yani ama bunlar yaşanacak işte bu sezon.
Ya şimdi Avrupa Kupası'nda ol. Geçenlerde TRT Spor'daydı galiba, Erdal Hoş'un çok güzel tespitleri de vardı. Erbatur'la birlikte Galatasaray 18 milyon euro civarında para kazanmış dedi. Bilmiyorum ben.
Hı. Artı eksi olarak mı?
UEFA Avrupa Ligi'nde, Avrupa Ligi grupları kaldı.
Yoksa ha evet. Tabii.
Şimdi hem ekonomik olarak hem de Avrupa'da oynayacaksın yani sonuçta.
Gittiği yere kadar. Çok önemli konu.
Hani Şampiyonlar Ligi'ne katılırsa dünya para kazanacak. Daha da iyi transfer yapacak. O yüzden de iki kulvarı falan olmaz bu işin diye düşünüyorum.
Evet.
Kalmalı büyük kulüpler her iki kulvar, her kulvar. Avantaj işte Beşiktaş'ta Galatasaray Avrupa'da yok ya avantaj. Ben böyle bir avantajı ben dezavantaj olarak görüyorum, tam tersi.
Ya hocam şimdi Weghorst'lu,
39 kişi çalışıyormuş Fenerbahçe. Yani ne dezavantaj?
hayır şimdi Galatasaray'ın mesela bu kadrosu, Beşiktaş'ın bu kadrosu Avrupa'da heyecan yaratmaz mıydı?
Yani daha işte.
Aratmaz oğlum ya. Seyirci istemez mi Allah aşkına ya?
Heh.
Şimdi Beşiktaş Kayseri, tamam Kayseri bizim memleketimizin takımı. Beşiktaş'ta oynasın, Ajax'ta burada gitsin seyircisi. Fenerbahçe'de gelsin Avrupa Ligi'nde maç oynasın.
Tabii.
Ya hem maddi hem manevi bir şey.
İşte dün mesela benim ilk defa izlediğim bir takım, Çek Ligi'nin dördüncüsü ama tribünler muazzam ki çok büyük bir hayal kırıklığı yaşamış çok kısa bir sürede.
Buyur. Ha şimdi tabii Fenerbahçe'de hakikaten geçen senenin özellikle bir ligin ikinci yarısının ortasına itibaren Fenerbahçe sanki o kadar bir arzu içerisinde ki şu yaz tatilinde iki maçı full çekti.
Tabii.
Bir de ceza gelmiş galiba. Onunla ilgili bir yorum yapayım.
Buyurun hocam.
Estağfurullah. Mesela o günkü maçta oyuncunun tahrikinden dolayı Putin tezahüratları oluyor. Şimdi ben olayı şöyle okuyorum biliyor musun? Geçen bu yorum yaptım. CSKA ile oynasaydı Fenerbahçe, Ukrayna takımı değildi, Rus takımı. Zelenski diye bağırırlardı öyle. Anladın mı? Bu seyirci psikolojisi yani bu. Ben böyle bir taraf olduğu için falan değil. Ama yine de çok çok sert bir UEFA...
Yine de aynı değil hocam.
Efendim?
Zelenski ile <laughs> Putin aynı değil.
Hayır hayır, bu taraftar sonuçta gidiyor. Ben doğru yaptı demiyorum ben kesin ama yine de çok ağır diyor sosyal medya ama yine de bu kadar lobilerin sıkıntılı olduğu yerde biz yine de ucuz atlattı yani Türkiye olarak da Fenerbahçe olarak da.
Tabii tabii. Bütün dünyanın, bütün dünya basınının şeyi.
5000 koltuk bir de 50 bin euro ceza vermiş.
Sayın Başkan'ın altını çizdiği bir şey var. O tabii hemen özür dilemeyeceğiz başlıklara taşındı ama mesela çok kısa süre bir önce Shakhtar Donetsk'le sırf savaş sonrası yapılan organizasyon çok önemli işler var.
Ben sana çok örnekler anlatırım. Hay hay tersinden de.
Ama seyircinin yine de hocam lügatında bizim aklımıza gelmeyen, çok özür dileyerek söylüyorum, bir sürü şey var. Vücut hareketi var. Yani orada bir kişinin şeyine kapılıp, yani çünkü savaş çok kötü bir şey.
Evet.
Yani Allah kimsenin başına vermesin.
Tabii Allah korusun. Yani az daha şimdi geçenlerde oturduk ben de seyrettim.
Yani
Ya bu Tayvan mayvan işleri de biraz canımız sıktı.
evet, Çin, Tayvan.
Bir o eksik dedik filan. Tabii ki asla biz savaşa. İnsanları yani yıllardır yani
Tabii. Yani onun şeyini yaşamak lazım.
tabii ki savaş hayır. Ama futbol başka bir şey ya. Yani neler yaşandı dünyada ya.
Tabii tabii.
Bu futbol, ırkçılık, Allah'tan çok şükür ülkemizde ırkçılık falan yok bizim.
Irkçılık üstüne.
Herhalde nadir ülkelerden bir tanesi bizim ülkemiz.
Aman olmasın.
Olmasın.
Evet, bu arada çok kısa bir süremiz kaldı. Az sonra geliyor.
Şu görüntüler gelsin de bir seyredelim.
O az süreye giderken hocam tabii bir Cüneyt Çakır ve Fırat Aydınus. Yani Fırat Aydınus'u biz kaptık. İki yıldız kayarken birini yakaladık da bir tane daha Türk futbolundan
O genç hakemleri yetiştireceğim dedi. Bu da bir misyondur.
yetiştireceğim. Ama bekliyor muydunuz böyle? Yani bir sene daha yöneteceğini bekliyorduk biz.
Bir sene daha mı? Yok, daha en az bir sene daha.
Yani en az bir sene daha.
Kaldı ki Cüneyt Hoca, ya bu malzemeleri aslında hocaya bırakmak lazım, Fırat Hoca'ya ama.
Yok, bırakacağız da sizin de fikriniz önemli.
Çünkü hem arkadaşı onun hem de
Tabii tabii, o çok daha detaylı biliyor.
Türkiye'nin en önemli değerlerinden biri Fırat Hocamız da. Televizyonda da ben de insanlar çok, herkes Fırat Hoca'ya soruyor. Aa, Fırat Hoca mı başladı falan.
Cüneyt Hoca'nın açıklamasını okudum bugün. Ben tatmin olmadım. Cüneyt Çakır Avrupa Kupalarında önermelerinde bundan 10 gün önce maç yaptı.
Görev yaptı.
Koşulara gitti. Oy oldu. Bir anda vay mı gel ne oldu rüyasında mı gördü bırakıyorum diye. Ben açıkçası görüşmedim kendisiyle de. Tatmin olmadım ben açıklamasından. Dün Mehmet Bey'in Beyin Spor'daki açıklamalarından sonra ben onun bu kararı aldığını söyledi.
Eğitim konusunda.
Eğitim bilmem. Cüneyt hocamızın niyet okuyamam. Kusura da bakmasın ama hemen görüntüye gidelim.
Hocama evet 10 saniyemiz kalmış.
Sonra devam ederiz tabii.
İstersen bu konuyu Fırat Hoca'ya bırakalım. Ondan da dinleyelim.
Dolayısıyla Trabzonspor lige aldı.
Peki var mı Trabzonspor'un transfer ihtiyacı? Mesela bir stoper.
Kesin ben stoper aldım. Şampiyonlar Ligi Kopenhag maçında bir tane. Şimdi kötü mü oynadı Dorukhan? Hayır. Denswil oyuna girdi, gol de yaptı. Ama stoper şart Trabzon. Sağ stoper, bakın Hugo iyi oyuncu.
Vito.
Trabzonspor seviyesinde bir oyuncu. Atlet, sert, tekrar söylüyorum, çabuk bir oyuncu. Çünkü çok ofansif oyuncularla. Mesela Fatih Hoca'nın önemli cümlelerinden bir tanesidir futbola getirdi. Hücum oyuncusuna savunma öğretmek, savunma oyuncusuna hücum öğretmekten kolaydır. Nasıl işte bakın bir sürü hücumcuyla oynuyor Trabzonspor.
Evet.
Neden? Dar alanda önde baskı yaparak bunu, alan savunması yaparak yapabilir.
Visca'ya, Abdülkadir'e, Bakasetas'a yaptırıyor.
Ki işte o da pozisyon bilgisi ve taktiksel antrenmanlarla yapılıyor. Şimdi biraz sonra görüntü analize geçeceğiz ama mesela taktik kimine göre önemli değildir. Ya matematik değildir futbol. Evet de mesela dünle birleştirelim bu oyunu. Çok konuşuldu Fenerbahçe.
Hı hı.
Başakşehir'in de belli bir standart oyunu var. Birkaç rütuşla gitti. İsrail takımı mesela orada gidip birbirinin rövanşını yenmek kolay değil o sıcakta.
2-1 yendi.
Dün de gitti İzlanda'da yine farklı bir hava şartlarında ve suyun içinde.
Reykjavik'te evet. Güneş batmamıştı.
Evet 3-1 kazandı döndü.
Bu arada hocam çok özür dilerim söyleyeceğim. Yani ben bütün maçı bu kadar sert oynayan bir takım uzun süredir görmedim. Tekmeler havada uçuşuyordu. Hakem de galiba Finlandiyalıydı. Biraz şey yaptı. Yani oradan sakatsız döndüyse Başakşehir büyük şans yani.
Ya karşıya geçmiş hemen. Evet. Bir de şu var. Tabii maçın başını izledim ben.
Emre Belözoğlu çıldırdı.
Maçı yapmaz aslında öyle bir şey ama.
<laughs> Yok hakikaten 3-1 iken topsuz alanda falan birkaç hareket var. Affedilmez.
Şimdi
Böyle sert bir takım görmedim yani.